Demek kardeşin öldü ha? Bayağı sinir bozucu.
Daha önce de ölmüştüm. Ama hayır, bu sefer gerçek olabilir bence.
Söylendiğine göre kız kardeşim ve baban...
İkisi de öldü.
Ama annen hala hayatta değil mi?
Kara Elf tarafından öldürüldü.
En iyi dostun?
Kalbinden bıçaklandı.
Sen bu özel öldürme görevine hazır olduğuna emin misin?
Bak, ben bin beş yüz yaşındayım. Bunun iki katı kadar düşmanı öldürdüm. Ve hepsi de beni öldürmeyi tercih ederdi ama hiçbiri başaramadı. Kader yaşamamı istediği için hayattayım. Thanos sadece alçaklardan oluşan uzun bir kuyruğun sonunda ve intikamımı alacağım son kişi. Kader öyle istiyor.
Hı hı. Peki ya yanılıyorsan?
Eğer yanılıyorsam o zaman daha ne kaybedebilirim ki?